Kıymetli konuklarımız, bu akşam yüzüncü Yıl Türk Sanat Müziği, Irmak Türk Sanat Müziği Koromuzun konseri için buradayız. Sizlere kısaca koromuzu tanıtmak isterim. Koromuz on bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Ümitköy Belediyesi yerleşkesinde çalışmalarına başlamış olup koristlerimiz ve saz sanatçılarımız ile çalışmalarına devam etmektedir. Sizlere müsaadenizle saz ekibini kısaca tanıtmak isterim. Kemanlarda İclal Karaoğlan, Ömer İçemer, udlarda Zafer Bozdemir, Yavuz Koyuer, Hanife Güntürkün, kanunda İsmail Amaratoğlu, ritim sazlarda Ayla Özbey, Kenan İlgen. Ve son olarak kanun sanatçımız, koro şefimiz İrfan Turan'ın ifadesiyle Ankara'nın en kıymetli müzisyeni, kanun virtüözü Sayın Nasuhi Can Özaydın. Kıymetli misafirlerimiz, sizlere koro başkanımız Ömer İçemer'i tanıtmak isterim. Sayın Ömer İçemer, kimya mühendisi olup çeşitli kamu kurum ve özel sektör birimlerinde mesleğini sürdürmüş ve emekli olmuştur. İki tanesi Almanca olmak üzere on yedi adet kitabı bulunmaktadır. Kitaplarından arta kalan zamanı müzik yaparak sürdürmektedir. Tambur, saz ve keman enstrümanlarını icra etmektedir. Evli ve bir kızı olan Sayın İçemer, yüzüncü Yıl Irmak Türk Sanat Müziği Koromuzun başkanlığını e, iki yıldır sürdürmektedir. Şimdi konuşmasını yapmak üzere sözü kendisine veriyorum.
Yok, ben. Değerli konuklar, hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizleri onurlandırdınız. Bizim yüzüncü Yıl Korosu Ümitköy yerleşkesinde iki yıldan beri e, bu koro faaliyetini yürütmekte ve giderek de genişletmekte e, olan bir koroyuz. Bu koroyu yaparken geçen yıl e, Çankaya Çayyolu e, yerleşkesinde ayrıca e, bir koro faaliyeti yürüttük. Orada meşk yaptık. Yani büyük insan gruplarına çok güzel e, müzikler sunduk ve çok fazla katılımla oldu bunlar. Öyle küçük küçük şeyler değildi. Ve bir yıl orada o hizmeti verdikten sonra daha sonra tekrar yere ihtiyacımız oldu. Yer sorunu korolar için büyük bir problem teşkil ediyor. Bu kez Büyükşehir Belediyesi'ne başvurduk. Büyükşehir Belediyesi Lodumlu mevkinde bize e, Kapılarını açtılar. Güzel salonları var. O salonda aynı meşki bu sene de sürdürmekteyiz. Gayet güzel bir şekilde e, bu işi yapıyoruz. Yaptığımız şey müzik, sadece müzik yapmak, halk için müzik yapmak. Yapılan şey bu. Halk için hiçbir ücret, hiçbir talepte bulunmayarak, herhangi bir e, beklentimiz olmadan sadece halkımıza müzik yapıyoruz. E, yerel olarak büyük de bir beğeni topluyoruz gerçekten. E, buna herkes katılabilir. Herhangi bir ücret istemiyoruz. Sadece birlikte müzik müziğin keyfini çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun ötesinde e, Ümitköy'ü bahsettim. Ümitköy'ü iki yıldır Ümitköy'de çalışıyoruz. Bundan başka e, seneye inşallah e, tekrar yazdan sonra Çankaya Çayyolu faaliyetlerimizi tekrar başlatacağız. Sizlere, e, sizleri resmen buradan davet ediyorum. Buyurun beraber müzik yapalım diyorum. E, çok teşekkür ederim. Onurlandırdınız bizi. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımız Ömer İçemer'e teşekkür ediyor ve şimdi koro şefimiz İrfan Turan'ı siz kıymetli misafirlerimize tanıtmak istiyorum. Sayın İrfan Turan, on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli dokuz yılında Adıyaman'da dünyaya gelmiştir. Babasının memuriyeti sebebiyle çocukluğu yurdumuzun çeşitli yerlerinde geçmiştir. İlkokulda çalmaya başladığı mandolin ile müziğe başlamış ve daha sonra ud ve keman enstrümanlarını çalma yeteneği ile müzik dünyasında yerini almıştır. Adıyaman Musiki Derneği ve Belediye Konservatuarı'nın kurucularından olup her iki kuruluşunda Türk Sanat Müziği Korosu şefliğini yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çalışma hayatına Tarım Bakanlığı'nda başlamış ve aynı kurumdan emekli olmuştur. Evli ve üç çocuk babası olan koro şefimiz altı Şubat iki bin yirmi üç depremi sonrası ikametini Ankara'ya aldırmıştır. Halen Büyükşehir Belediyesi Lodumlu Yerleşkesi Türk Sanat Müziği Fasıl Korosu ile Ümitköy Yerleşkesi yüzüncü Yıl Irmak Türk Sanat Müziği Koroları'nın şefliğini sürdürmekte olup Candan Ezgiler Türk Sanat Müziği Korosu'nda da ud icra etmektedir. Şimdi konserimizi başlatmak üzere şefimiz İrfan Turan'ı coşkulu alkışlarla sahneye davet ediyorum.